Arkadaşlar herkese selam, günaydın. Mayıs ayının üçüne girdik ve Mayıs ayı fiyatlarıyla alakalı bir paylaşım yapmak istedim. Ford tarafında henüz Mayıs ayı fiyatları ve kampanyaları henüz belli olmadı. Henüz hangi araca indirim geldi, kampanyamız var mı, fiyatlar ne oldu belli olmadı. Şu an için Nisan ayı kampanyalarından ve indirimlerinden devam ediyoruz. Nisan ayı kampanyaları neydi? Özellikle Puma, Focus ve Courier araçlarda ciddi peşin alım destekleri ve sıfır faizli kampanyalar vardı. Çoğu araçlarımızda ve modellerimizde. Ticari tarafa geçtiğimizde de orada da yine birçok aracımızda Transit Custom gruplarında yine sıfır faiz kampanyalar var ve indirimler devam ediyordu. Şimdi Mayıs ayında bizi ne bekliyor? Biz de heyecanla bekliyoruz. Çünkü malum pazar payı gittikçe daralıyor ve azalıyor. Bununla alakalı yeni pazarlama programlarında bakalım neler bizi bekleyecek. Nisan ayı ile alakalı söylemem gereken bir şey varsa o da şurada, hemen göstereyim sizlere. Şurada, şuradaki arkadaşın satış adetleri oldu. Özellikle reklamlardan sonra inanılmaz bir talep gördü araç. Çok fazla müşterimizin istediği bir araçtı zaten Tourneo Courier. Yapılan son indirimler, desteklerle birlikte Tourneo Courier, camlı koltuklu Courier aracımız hem satış fiyatı olarak hem kampanyası hem de kredi destekleriyle birlikte çok iyi bir noktaya geldi. Hazır buraya kadar gelmişken fiyatlarından bahsedeyim. bir yüz ile bir üç yüz arasında değişkenlik gösteriyor. Otomatik şanzıman seçeneği sadece benzinli tarafında var. Gelecek olan benzin otomatik araçlarda mevcut bayilerde. Şimdi kısa bir video çekip Mayıs ayına nasıl başladık sizlere paylaşmak istedim. Diğer videolarda görüşmek üzere.